Şu giriş kapımız. Buranın asma kilidini açtıktan sonra buradan giriliyor. Hemen öncesinde tuvaletler var. Burada backboard var. Sudan birini çıkarmak için destek. Çeşme suyu, kurallar, duvar saati, havuz bilgileri. Su eklemek istersek hortumumuz var. Burada küçük havuza su ekleyebiliyoruz. İçerisi bu şekilde. Şurada bir buzdolabımız var. Burada Subway'den kalma yemeği poşeti. Burada McDonald's'tan kalma sırt çantam. Şurada eklememiz gerekirse asit var. Başka başka başka. Burada kimyasal ölçümü yaptığımız, P H değeri ölçtüğümüz sıvılar var. Asma kilitlerimiz. Ekipmanlar. Havlu kağıt vesaire vesaire. Bakalım şimdilik içeride ne varmış. Evet, burada bir neymiş bu? Su herhalde. Burada peynirli cips donmuş. Kek var. Elektrolit su var. Vesaire vesaire. Burada havuz kuralları falan bir şeyler var yani. Suyu ısıtan zımbırtı bu. Ama kullanılmıyor, gerek yok. Zaten yaz ayındayız. Kloru açmak için bu cihazı kullanıyoruz. Bunu aktive ettiğimiz zaman klor geliyor. Bunun içinde klor var. Ama bayağı azalmış. Burada filtre. Başka başka başka. Işığı açayım. Burada e, havuzun dibini temizlemek için kullandığımız cihazın suyu çekmek için kullandığı aparat, hortum. Başka ekipmanlar, bir şeyler bir şeyler. Burada kullanılmış şemsiyeler, kimisinin gövdesi bükülüyor, bir şeyler oluyor. Öyle katlanıyor, buraya konuyor. Böyle yani. <laughs> Hadi görüşürüz.